Bu arada internet yasakları ile ilgili habere sıra geldi şimdi.
Panik kanunu bu. Dünyanın hiçbir yerinde olmayan iletişimin engellenmesiyle ilgili kararlar çıkacak.
Yok burada kaide kural tanımayalım. Kim ne istiyorsa yapsın. Böyle diyen varsa ona söyleyecek sözüm yok.
Muhalefet yasak, sansür dedi. Hükümet kural, kaide. İktidar internette istenmeyen görüntülere acil müdahale ve her kullanıcının işlemlerini takip edip iki yıl saklayabilecek bir düzenlemeyi Meclis Plan Bütçe Komisyonu'na getirdi.
Yolsuzluk konularına ilgili dört saat içerisinde yargıya götürmeden engellemeye çalışıyor.
Bu şu anlama geliyor. Sosyal paylaşım ağları içindeki anahtar kelimeler üzerinden sakıncalı bulunan bir videoya Türkiye'den erişilemeyecek.
İşte çocuk pornosu tarzında bir takım şeyleri aslında biraz kılıf olarak uyduracaklar ama
Türkiye bu manada Çin gibi hiçbir zaman olmaz. Bazı kaide ve kuralların olması gerektiği konusunda hepimiz hemfikir miyiz?
Yasak paketi bununla sınırlı değil. İddiaya göre kullanıcıların internet faaliyetleri, hangi sitelerde gezdiği, hangi kelimeleri aradığı ve sosyal ağlarda neler yaptığı kayda alınacak. Muhalefetin fişleme dediği o kayıtlar bir iki yıl saklanacak.
bağımsız gibi görünen bir kurum olacak ama neredeyse bakanlığa bağlı, internet üzerinde ciddi bir balta sallayacaklar.
TİB'in dışında hükümet kontrolünde bir birlik kurulacak. Erişim sağlayıcılar buraya zorunlu olarak üye olacak.